K P S S'nin başarı anahtarı Balıkesir yedi İklim K P S S kursları. K P S S Öğretmenlik, Memurluk, K P S S A Kariyer Grubu, D G S ve ALES kurslarında yüzde seksenlik başarı oranıyla başarılarınız için değişmeyen tek adresiniz. Balıkesir yedi İklim Eğitim Kurumları, Hisariçi Mahallesi, Örücüler Caddesi, Hasan Baba Çarşısı karşısında. Telefon sıfır iki yüz altmış altı iki yüz kırk dört sıfır yüz on sekiz. dört Mayıs'ta kalp krizi sonucu rahatsızlanıp Balıkesir Atatürk Devlet Hastanesi aciline getirilen üç çocuk annesi Nefise Kıran'ı, Balıkesir Organ Nakil Koordinatörü olan Bekir Akdemir ilk müdahaleyi yaparak onu hayata döndürdü.
Balıkesir'den dün gece itibariyle üç tane beyin ölümü gerçekleştirdi. Biri diğer devlet hastanesinde, ikisi bizim hastanemizde olmak üzere Atatürk Devlet Hastanesi'nde. E, bu onurlu kararı, şerefli kararı aileler onay vererek, göstererek üç tane de vakadan organ nakilleri gerçekleşti.
beş gün boyunca yoğun bakımda kalan hastanın beyin ölümünün gerçekleşmesi üzerine ailesine ölüm haberini verip organ bağışını anlattı ve aileyi buna ikna etmeyi başardı.
Bu bayan vakamızda, bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu bayan vakamızda ayın dördü itibariyle acil servise kalp krizi sebebiyle geldi ve ben o gün nöbetçiydim kendim. E, o günkü nöbetimde müdahale odasında hastamızı geri çeviren, entübe edip e, resüsitasyonu yapan bendim. Yaşatmak için uğraştım. E, nitekim e, yaklaşık bir on beş dakika uğraştan sonra hastamızı geri çevirdik ve akabinde hemen yoğun bakıma aldık. E, yoğun bakımdaki yaklaşık beş günlük e, devamlı olan takibimizde ve tedavimizden yanıt alamadıktan sonra dokuzu itibariyle de beyin ölümü gerçekleşti. Yine iş bana düştü. E, bu sefer aileye ölüm haberini vermek zorunda kaldım. E, bir yandan yaşatmaya çalışıyorsunuz, bir yandan ölüm haberini verip bir başkasına can olmak için uğraşıyorsunuz. Bu beni çok etkiledi.
Trajik olay için bir doktor olarak yaşadığım en acı mutluluk diyebilirim diyen Bekir Akdemir, organ bağışını kabul eden ailelerin birer kahraman olduklarını söyledi.
E, İki konu, iki farklı konu, bir sevinç, bir üzüntüyü aynı kişiye yine ben verdim. Ama sağ olsunlar, onlar da çok makul ve mantıklı karşıladılar. Şeyine, aile onayını vererek, daha doğrusu organ naklinin onayını vererek diğer vatandaşlarımıza yaşam hakkı tanıdılar.
Beyin ölümü gerçekleşen kadının aile onayıyla bağışlanan organlarından iki böbreğiyle beyin kanaması sonucu yoğun bakımda beyin ölümü gerçekleşen İsmail Çakır'ın iki böbreği ve bir karaciğeri alındı. Balıkesir Devlet Hastanesi'nde beyin ölümü gerçekleşen erkek kuaförü Erkan Kocagöz'ün de iki böbreği, karaciğeri ve kalbi alınarak umutla bekleyen başka hastalara nakledilmek üzere götürüldü. üç donörden alınan organlardan altı böbrek, iki karaciğer ve bir kalbin toplam dokuz hastaya umut olduğu bildirildi. Bursa Uludağ Üniversitesi ve Acıbadem Hastanesi'nden gelen ekiplerin aldığı organlardan Erkan Kocagöz'ün kalbi İzmir Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne, diğer sekiz organsa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Acıbadem Hastanesi'ne götürüldü.